Bugün Sakarya Valiliği görevine başlamış bulunuyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı sunuyorum. Sakarya'nın potansiyelini bilen birisiyim. Gerek İstanbul bağlantısı, gerekse Ankara otobanı bağlantısı, yine kavşak olarak da Akdeniz bağlantısını da bilen birisi olarak şunu ifade etmek istiyorum ki Sakarya'nın sanayisi, tarımı, turizmi, ticareti Türkiye için çok önemli ve kritik bir noktadadır. Biz de bu kapsamda gerekli çalışmaları yapacağız. Gayretle çalışacağız. Halkın içerisinde olacağız. Belediye başkanımızla, belediye başkanlarımızla, siyasi parti temsilcilerimizle, S T K'larla, sanayi odalarıyla, ticaret odalarıyla, muhtarlarımızla ve en önemlisi de halkımızla iç içe olacağız. Ben çok makamda oturmayı seven bir yapım yok. Dışarıda genelde arazide olurum. Çıkarım, dolaşırım. Ee, O S B'leri dolaşırım, sanayi kuruluşlarını dolaşırım. Ee, elbette zaman zaman makamda da toplantılar, değerlendirmeler yapılacaktır. Ama ben alan adamıyımdır. Alanda çalışırım, koştururum. Buradan benden önceki valimiz Yaşar Karadeniz abiye şükranlarımı sunuyorum. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı da ayrıca kendisine teşekkür ediyorum. Değerli Sakaryalı hemşerilerime de buradan saygı, sevgi ve muhabbetlerimi e, iletiyorum. Bugün Bismillah dedik, başladık inşallah. Bundan sonra halkımızla da zaman zaman bir araya gelerek onlarla da tanışacağız. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.